Canım Türkiye'm Cem Ceminay. Bugün çok acayip neşeliyim, keyifliyim ve sevinçliyim. Çünkü bir müjde paylaşmak istiyorum sizinle. Evet, bir müjde vereceğim. Hiperstar Ajdar'ın dişisi çıkmış. Dişisi, dişi değil, dişisi. Evet. Hiperstar Ajdar, biliyorsunuz Ajdar dünyada tektir. Bana defalarca konuk geldi radyoya. Ve bu arada hemen söyleyeyim, ben Ajdar'la asla dalga geçmedim. Hiçbir konuğumla dalga geçmem. Hepsine saygı gösteririm. Ajdar'la zaten dalga geçme imkanı yok. Ajdar nevi şahsına münhasır bir kişi. Ve ayrıca çok öfkeli, çok sinirli, çok asabi. Yani fazla öyle yanına yaklaşamazsınız. Öyle dalga falan geçerseniz haddinizi bildirir. Hatta canlı yayına telefonla bağlantı yaparken çok korkardım. Derdim ki şimdi telefonda biri dalga geçmeye çalışacak. Ajdar bunu anlayacak veya dalga geçildiğini sanacak. Sanması bile yeter. Bırak anlamasını. Ve kuduracak bir şeyler olacak. Yani canlı yayın çünkü. Neyse, idare ettik. Ve Ajdar defalarca konuk geldi. Dedim ben böylesi yok. Bu Ajdar farklı bir dünyadan geliyor. Yani bu dünyadan olmadığı kesin. Belki daha güzel bir dünyadan, uzaydan falan bilemiyorum ama Ajdar gibisi eşi benzeri yok. Değil Türkiye'de, hiç dünyada yok. Yok. Derken dişisi çıktı. Bundan daha güzel bir müjde olabilir mi? Yani <laughs> ben Ajdar'ın bir benzeri falan belki çıkar diye umarken Ajdar'ı ilk defa Popstar'da görmüştüm. Popstar elemeleriydi. Ve müthiş bir performans sergilemişti Popstar'da. İlk böyle Popstar başladığında. Ve oradaki jüri, yönetmen veya yapımcı almadı bunu kadroya, ana kadroya. Büyük hata. Çünkü Ajdar başlı başına bir show. Başlı başına bir reyting. Nitekim çıktığı her Flash TV'de falan nerede bilmiyorum bir takım programlara çıktı tek başına. Reyting rekorları kırdı. Uçan Adam Sabri 1 ki o tabii idolümüz, Ajdar 2. Hatta Ajdar 1. Neyse şimdi Ajdar televizyonda olması müthiş bir olay olurdu. Ben bu Popstar jürisinde veya yapım ekibinde olsaydım en yetenekli hangi yarışmacı var onu çıkarır Ajdar'ı alırdım. Bu kadar yani. Çünkü Ajdar başlı başına bir şov dediğim gibi ve Ajdar gibisi yok. O yarışmacıların gibi hepsi, adını bile hatırlamıyoruz şimdi hiçbirinin. Çünkü bütün pop şarkıcıları birbirine benziyor. Bütün dizi yıldızları, kadınlar hepsi güzel, kızlar falan hepsi birbirine benziyor. Erkekler sakallı, esmer falan hepsi birbirine benziyor. Ajdar yok. Ajdar gibisi yok. Ama nihayet bir dişisi çıktı ve kasıp kavuracak ortalığı. Ben çok beğendim açıkçası. Kendisinin adı Nurcan Çalışır.
Bugün biliyorsunuz Öğretmenler Günü, Dünya Öğretmenler Günü 24 Kasım ve öğretmenlerimizi başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere saygıyla selamlıyorum ve kendilerine şükran, minnet, teşekkür borçlarımızı iletiyorum buradan. Çok seviyoruz öğretmenlerimizi. Çok değerli, çok fedakarlık isteyen, cefakar bir meslek ve öğretmenlerimiz kıymetini bilelim. Bu antiparantez. Anti değildir bu arada ha. Antiparantez. Fransızcam çok iyi, oradan biliyorum. Evet ve neredeydik? Nurcan çalışır, çalışır, çalışkan. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, çalışır. Çalışmış, videosunu yapmış, şarkısını yapmış. Kendi bestesi. Ajdar'ın da bütün eserleri başkasını okumaz, kendi eserleri. Yani adam hemen böyle uzatmaz fazla. Hemen eline kağıdı kalemi alır ve bestesini yapar, güftesini yapar, orada da okur. Olayı bitirir. Hiç uzatmaya gerek yok. Bize konuk geldiğinde sevgili asistanım o zamanlar Tuğba vardı. Dünya şekeri, dünya tatlısı. Tuğba'ya bir baktı. Senin adın ne? Tuğba dedi. <laughs> Dedik. Bir kağıt kalem getirin dedi. <laughs> Verdik, yazdı. Tuğba Tuğba diye bir şarkı yaptı o anda. Yani Sezen Aksu'nun hiperstarı. Çünkü yazıyor. Sezen Aksu Allah bilir bir beste için ne kadar düşünüyordur, hayaller kuruyordur, ne bileyim bir ilham gelsin diye bekliyordur. Ajdar'da öyle bir şey yok. Ajdar'da ilham zaten içinde. Çünkü Ajdar'ın kendisi ilham. <laughs> Tamam mı? Hemen Tuğba Tuğba dedi, olayı bitirdi. Nane Nane klasiğini biliyorsunuz yani. Hele bir de Çikita Muz diye bir şaheseri vardı. Şaheser diyorum çünkü şayet dinlemediyseniz veya görmediyseniz veya hatırlamıyorsanız mutlaka girin internetten, vardır, bulursunuz. Çikita Muz klip Ajdar diye. Ajdar sanırım birkaç tane Rus mankenle Boğaz'ın ortasında bir teknede bir klip çekmiş. Ve Çikita Muz şarkısını söylüyor. Ben hayatımda Cüneyt Arkın'ın Dünyayı Kurtaran Adamından sonra ilk kez bu kadar çok eğlendiğimi hatırlıyorum. Başka yani klip tanımam. Bir de Uçan Adam Sabri, o hepimizin idolü. Neyse. Şimdi Nurcan Çalışkan da, Çalışır da pardon, kendi bestesini yapmış. Yani ümit var. Kendi bestesini yapmış ve Ajdar'ın bestelerine benziyor. Yani Nane Nane, Çikita Muz, işte Tuğba Tuğba falan bunlar gibi olacak yakında. Daha çok çalışması lazım tabii Ajdar gibi olabilmek için ama iyi başlangıç iyi. Tam not. Bal Dök Yala şarkısının adı, eserin adı. Hatta Bal Dök Yala Yala. Dinleteceğim biraz sonra. Sevgili İzzet Çapa, <laughs> Çapa Maga koymuş. Ben de oradan gördüm. Hemen kaptım ve retweet ettim. Ceminay Cem diye girip Twitter'dan beni izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Zaten bu YouTube yayınlarımı da hem Instagram'a Ceminay Cem hem de Twitter'a koyuyorum, Facebook'a da koyuyorum. Hepsi Ceminay Cem. Şimdi Nurcan Çalışır'ın parçasını dinletmeden önce size sözlerini sunmak isterim. Tamam mı?
Göbeğimin deliğini bal dök yala yala. İki kere yala yala. Kendi yazımı kendim okuyamıyorum. Onun için sabaha tıraş olma. Evet, verelim biraz mola. Göbeğimin deliğini bal dök yala yala, sabaha tıraş olma, verelim biraz mola. Başlangıç iyi bir kere bak. Bu sözler, bu anlam yani nerede var bu? Doyur beni aşkım, kudurdu senin aşkın. Yani doyur beni aşkım, kudurdu senin aşkın. Ya yok böyle bir şey ya. Ne kadar düşünmüştür kim bilir bunları yazmak için. Birdenbire mi geldi ona da ilham bilmiyorum. Şey gibi, Ajdar gibi, hiperstarımız gibi. Alıştım bir kere, böyle bitiyor. Gidemezsin hiçbir yere. Alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere. Hemen dinletiyorum size. Siz de kulaklarınıza duyun. Sonra kendiniz girin ve internetten Nurcan Çalışır diye. Benim sitede de var. Daha doğrusu benim Twitter hesabımda da var. Dinleyin ve görün. Görmeniz de gerekiyor. Sadece yani bu işitsel bir şey değil. Duyarak anlayabileceğiniz bir şey değil. Gördüğünüz vakit daha çok takdir edebiliyorsunuz olayı. Durumu değerlendirebiliyorsunuz. You appreciate it more. Tamam mı? <laughs> İngilizce bilen 2-3 takipçim için. Bakın dinleyin.
Göbeğimin deliğine bal dök yala yala. Sabaha daha çok var, verelim biraz mola. Doyur beni aşkım, kudurdu senin aşkın.
Kudurdu.
Alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere.
Süper. Süper. Yani
Göbeğimin deliğine bal dök yala yala.
sözler harika. Bu kadar canı çekmişler, koymuşlar.
Var
Yani herhalde devam var diye düşünüyorum.
doyur beni aşkım, kudurdu senin alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere.
Doyur beni aşkım. Kudurdu senin aşkın. Alıştım bir kere, gidemezsin hiçbir yere. Gitmeyin sakın hiçbir yere ve bunu izleyin. Mutlaka izleyin. Tamam mı? Ve deyin ki Cem Ceminay sana teşekkür ediyoruz. Çünkü bu zor zamanlarda, hakikaten keyifsiz zamanlar. Ya ekonomi kötü, dünya kötü. Covid'den beri böyle insanların moralleri bozuldu. Sık sık hastalanıyoruz, öksürüyoruz, geçmek bilmeyen. Bir böyle bir moralsizlik var. Allah'tan böyle şeyler oluyor ve bunun geyiğini yapabiliyoruz. Ve ben bunun geyiğini çok severek yapıyorum, isteyerek yapıyorum. Ve size de tavsiye ediyorum dinlemenizi ve kafanızı rahatlatmanızı. Çünkü siyaset falan yapılmıyor. Bakın siyaset falan konuşanları görüyoruz ne oluyor. Siyaset yok bir kere. Spor mor bunlar artık sıktı, hep aynı şeyler. Böyle geyikler gerekiyor bize. Nurcan Çalışır gerekiyor. Ne bileyim bir Ajdar'ın bir yeni bir eseri daha gerekiyor. Ajdar çok sinirli bu zamanlar, son zamanlarda. Yanına yaklaşılmıyor. Yani öfkeli.
Van Damme gibi tekmeler falan savurmuş son gördüğüm görüntüsünde. Aman yani Nurcan Hanım öyle değil. Nurcan Çalışır gayet hanımefendi. Klibinde göreceksiniz zaten hafif bir dekoltesi, bir kombinezonu mu ne var? Ve yatağın üstünde galiba. Ve bal dök yala yala diyor. Yani güzel, sözler güzel. Banu Alkan vardı bir ara biliyorsunuz. Sevgili Afrodit. O da bana çok konuk gelmişti. Onun da şarkıları vardı değil mi? Neremi, neremi? Bir başka şarkısı vardı. Galiba başkasına söylediler sonra Banu kendi adı altında çıkardı. Hatırlamıyorum şimdi ama yani neremi, neremi falan. Böyle bu şarkılar güzel ya. Bunlar önemli başyapıtlar. Gerçekten öyle. Şimdi sanatsal bir değeri olmayabilir fakat eğlence olarak çok iyi. İnsanı güldürüyor, eğlendiriyor, keyiflendiriyor. Baktığın zaman hoşuna gidiyor. Yani sonuçta zaten en iyi şarkıyı yapsan eleştiriliyorsun. En güzel, ay bu olmamış falan. Biliyorsunuz Megastar Tarkan şarkı yapıyor, beğenmiyorlar. Ay burası olmamış falan. Nesi olmamış lan, adam yapmış işte. Otur dinle. Süperstar Ajda Pekkan. Hiç modası geçmez. Yani yıl 2023, Ajda hala 33 düşünün. Bunlar ayrı bir kategoride. Süperstar, hip ve megastar. Ama Ajdar bambaşka. Hiperstar. Bu da hiperstarın dişisi. Nasıl ona bir isim bulmam gerekiyor düşünüyorum. Ben onlar kadar yaratıcı değilim. Bilemiyorum. İkizler Burcu olmama rağmen ne olabilir? Yani hiperstarın dişisine ne denir? Şayet biliyorsanız, yani aklınıza bir şey geliyorsa lütfen Twitter'da veya Instagram'da, oraya da koyuyorum bunları, ve Facebook'ta veya YouTube'da bana yazın. Ve deyin ki hani hiperstarın dişisine şöyle demek iyi olur. Yani uygun olur. İyi olur. <laughs> İyi olur. <laughs> Bu çok iyi oldu ama. Bana ilaç gibi geldi. Gerçekten. Yani bütün dertlerimi unuttum. Hiç. Umurumda değil. Faizler %40 olmuş, enflasyon falan filan. Önemli değil. Önemli değil. Artık bir Nurcan Çalışır'ımız da var. Yani bir dişi hiperstarımız. Bunun değerini bilelim ve hiperstarlarımıza sahip çıkalım. Tamam mı? Ajdar birdi. İkilemesine imkan yok derken Nurcan Çalışır çıktı ve bir dişi hiperstarımız oldu. Müjdemi isterim dedim. İsim hiperstar, dişi hiperstar isimlerinizi, tekliflerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Ben Cem Ceminay. Öptüm bye. Bal gibi bir şov oldu. Hatta bal dök yala yala. Cem Ceminay öptüm bye bye.